Çocuk özellikle cinsellikle ilgili merak ettiği konularla ilgili eğer ebeveynlerinden yeterli bir açıklama alamazsa bunu farklı kaynaklardan araştırmaya başlayacak ve daha riskli yerlerden bilgiler edinecek ve daha yaşının üstünde e, olmaması, yani yaşının üstünde cinsel bilgiler, belki hani deneyimler elde edecek, hiç istemediğimiz şeyler. Bu anlamda önce tabii ki bu eğitim evde başlamalı, tabii ki okulda da desteklenmeli. Çünkü bu kaynaklardan e, öğrenmeleri onlar için daha riskli. Evde özellikle merak ettiklerinde, soru yönelttiklerinde eğer ebeveynler zorlanırlarsa mola isteyebilirler. Ben bu konuyu araştırıp daha iyi bir şekilde sana anlatabilirim şeklinde bilgi verebilirler. Acele etmek zorunda değiller. Ayıp gibi, konuşulmaması gereken şeylermiş gibi davranırsak hem çocuğun merakı artacak, hem farklı kaynaklardan öğrenecek, hem de kendisi de bu şekilde hayata bakacak. Gizleme eğiliminde olacak. Onun yerine nasıl ki bizim fiziksel olarak bedenimizdeki bazı değişikliklerle ilgili bilgi vereceksek, diğer cinsellikle ilgili bilgileri de aktarmamız gerekir.